Evet, Akdeniz ve Ege'nin birleşim yeri e, Datça'dayız. Datça'da yirmi üçüncüsü düzenlenen e, Akdeniz'den Ege'ye testilerle su taşıma törenimize herkes hoş geldi. Şeref verdiniz. E, burada artık geleneksel bir hale geldi. yirmi üçüncüsü düzenleniyor bu yıl. Mayıs ayında bu yürüyüşü, bu etkinliği hep beraber ilçe halkımızla e, yapıyoruz. İnşallah e, doğaya e, bir katkımız olur. E, bu farkındalığı yaratmak için şimdiye kadar yapan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sivil toplum örgütlerimize, belediyemize, e, Kültür Turizm İl Müdürlüğümüze, herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah devamları gelir. Yüzüncüsünü de e, çocuklarımız, torunlarımız gerçekleştirir.
Önce e, Datça'da ne yapılabilirin karşılığında tarihin bize yüklediği misyonla üç bin yıldan beri bulunan bu coğrafyada yaşayan insanların tarihsel süreçte yarattıkları bir kültüre katkı olsun diye e, Daçev sayesinde bir e, yürüyüş başlatmıştık. Kendileri o günkü hikayesi daha farklıdır. Onu kendisinden bir dinleyelim.
<laughs>
Evet, rahmetli Turgay Sönmez'in fikriydi yürüyüş olayı. Tamam dedik, o zaman biz e, yılda bir kere Mayıs ayında, Mayıs'ın ilk pazarında bu yürüyüşü yapalım. Datçalıları bir araya getirelim. Birlikte dostluk ve doğa yürüyüşü olsun. Hem birbirlerini tanımış olsunlar, yakınlaşmış olsunlar. Ve sonunda da birlikte oturalım, eğlenelim, tadını çıkaralım baharın dedik. Ve böylece başlattık. Ama bu bu arada bir de aklımıza e, Knidosluların e, Perslere karşı savunma, e, kendilerini savunmak için Balıkaşıran ıslahını e, açıp ada haline getirmek istemeleri geldi. Ve bu şekilde iki denizi birleştirmek istiyorlardı. Ada olunca daha kolay savunacaklarını sanıyorlardı ama beceremediler. <laughs> Biz de bunun üzerine, madem onlar beceremedi, biz onlara bir gönderme yapalım. Akdeniz, burasını Akdeniz sayıyoruz biz. Akdeniz suyunu alıp Gereme tarafında Gökova Körfezi'ne dökeriz ve böylece onların beceremediklerini biz yapmış oluruz. Birleştirmiş iki denizi temsili olarak da iki suyu birleştirmiş oluruz diye düşündük ve o zamandan beri de bunu tekrarlıyoruz. Bir tek e, pandemi döneminde bir e, şey oldu. Ara, ara vermek zorunda kaldık. Onun dışında her yıl yaptık. Şimdi de yirmi üçüncüsü oluyor pandemiden dolayı. Yoksa yirmi beşinci olacak.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
İyi.
Herhalde.
Bir dakika geri.
O kadar yeterli yeterli kaymakam Bey.
Evet.
O kadar yeterli. Tamam.